Selam arkadaşlar. Bu duyuru size yapmak istedim. Şimdi benim dudağım nasıl kanadı. Ama arkadaşlar kanamayanlar diye kanadı. Ve çok kanadı. Normal bir şey diyorsunuz ama her an bir tehlike olabilir. Nasıl olduğunda lastikle oynarken dudağıma geldi, patladı. Acayip çok acıyor. Yani dikkat edin, lastiklerle oynamayın benim gibi, benim salakım. Şu şekilde bayağı kanadı. Yani çok kanadı arkadaşlar. Hala da kanıyor. Böyle. Yani çok dikkat edin, dikkat edin. Normal bir şey arkadaşlar. Herkesin olabileceği bir şey. Ama yani böyle ben ne bileyim bir şey yapmadım. Lastikle olurdu. Başka bir yerime gelebilirdi. Gözüme gelebilirdi. Gözüm açamayabilirdim. Allah'ım zaten dudağıma geldi Allah'tan. O da çok kanadı yani, derisine gitti, derisini soydu. Şu tarafında da az acı var, arka tarafında. Çok yani acıyor, dikkat edin. Duyuru yapmak istedim bu şekilde. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Lütfen siz de oynamayın bu sefer. Yani herkesin olabileceği bir şey ama dikkat edin, bir yere başka bir yerlerimize de gelebilirdi. Bay bay.